Elimi omzuna koyduğum zaman çok mutlu olduklarını gördüm. Yani saçlarını okşadığım zaman bir yaprağı yapabiliyorsun oley diye seslendiğimizde onların mutluluğunu görünce tamam dedim yani.
İlk yaptığımda bitirdikten sonra öğretmenim ben bu iş yani başardım diyorduk. Yani içimde sevinme geliyordu. Başardım diyordum. Ondan sonra ben yine bunu bitirdikten sonra hani de fırından çıktıktan sonra oraya dedim ne güzel çıkmış dedim. Öğretmen ona da sevindi yani Hale öğretmenim.
Bu işe başlarken hastalığıma güvenmedim. Ne iş yapabilirim diye çok uğraştım, çok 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 çabaladım ve gayret gösterdim.
Batarken gidiyor. Annem bizim. Ben seviyorum. Annem ben seviyorum. Ben çok seviyorum. Annem çok çok seviyorum. Annem sonra.
Halil Hoca da bizi çok seviyoruz.
Projemizin toplam süresi 4 ay. 4 aydan sonra gençler sürdürülebilirliğini biz sağlamayı düşünüyoruz. Yani bu proje bitti, burada kaldı değil. Bu gençlerin çini kendilerine meslek edinip sürekli devam etmelerini sağlamayı düşünüyoruz. Kaymakam Bey ve Belediye Başkanımızın desteğiyle. İnşallah engelli gençlerimiz bundan sonra çini üretip bu çinileri pazarlayarak kendilerine yeni bir iş kapısı, yeni bir istihdam alanı sağlayacaklar.
Hangi tarafta kırmızı iki tane Bu çocuklar dünyanın en iyi çocukları.
İlkin bir tedirginliğim vardı. Sonradan toplandık, tanıştık. Sonra ben kendim onlardan da bir şeyler öğrendim. Onların o kadar samimiyetini ve sıcak hallerini görünce ben de çok rahatladım. Hep durmadan yüzümü veya mimiklerimi incelediler. Çünkü onlar genelde duygularıyla hareket ettikleri için onu da fark ettim. Bazen kendi aralarında anlaşmazlıklar oluyor. Ben üzülürüm dediğim zaman her şey bitiyor. Yani bana karşı çok düşkünlükleri var. Onu biliyorum.
Mehmet Ali vardı. Çok konuşun dedi Mehmet Ali. Eskiden ondan yaptım. O da çok iyi yani. Hep sınıfta arkadaşım çok iyi. Özlem var, Büşra var. Ondan sonra Gazi var, İsa var. Mehmet Ali var, Murat var. Murat'ın kulakları ezik durmuyor. Olabilir, hepimizde de olabilir yani. Ama diyorum çok iyi anlaşıyor. Murat'tan, öbüründen olsa. Murat'ın geçen ben dedim tabağını al dedim. O da benim tabağı da o aldı. Değişme yaptı. Öğretmen böyle dedim. Ama Gazi vermedi tabağını. Gazi'ye dedi ki öğretmen ver dedi. Ne olacak dedi. Yok vermem dedi.
Benim babam çok iyi. Benim babam seviyor. Annem kız çıktı, anne seviyordu. Benim babam yok, öldü. Ben onu okuyorum. Sonra evlerinde onu okuyor.
Çini öğreniyor Mustafa, çok şükür. Allah hocamızdan razı olsun. Burayı duy duymaz yazdırdık Mustafa'yı.
Gözüm benim sarım fazlasıyla tuttu vakitlerde oldu. Beni aldılar. Vücudum sıkıştığı zamanlar dilim tutuluyor.
Konuşamadım, onlar oluyor.
Engellilerin okulunda okuttum Mustafa'yı. Oradan dayanamadım, geri memleketime geldim. Yozgat'ta okuttum Mustafa'yı. 6-7 senedir de. Ondan sonra da Sorgun'da okutuyorum. Valla başaca gideceğim Mustafa'yla. El ayağı tutuyor hamdolsun çok şükür. Benim de ona ihtiyacım var. Onun soluğuyla giriyorum çıkıyorum Mustafa'nın. Kimsem yok, yavrularım gurbette. İşte ondan idare ediyor çok şükür. Buna da çok şükür. Allah daha bizden mağdur kullarının yüzüne baksın. Mustafa'mın durumuna. İşte bir evden kaçıyor. Abisi Mustafa bir de altına şey etmese.
Mahmada çalışırken bunlar 3-4 kişi kasaya soruyorlardı. Ben de onlara ise dedim ki yapmayın dedim, etmeyin dedim. Benim ışıkları karartıyorlardı. Ben kalite yaparken burger yapıyordum. Makkadan şu hani meydanaya çökerken ışıkları karartıyorlardı. Benimle kavga geçiyorlardı. Ben de çıktım. Yani ben çıkıyorum dedim. İyi oldu, kendim beğendi diye ben de çıktım. Ondan gel yaptım. Arkadaşlar çok iyi değildi.
Annem benim
Bir de tanca atar mısın şurasına?
hep küçük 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 var.
Tam bir tane siyah verme.
Küçük benim kızı var.
Ama tam demiyorum.
Nari Kut.
Onlara böyle giderse
Benim kızım.
evet.
Benim büyük kızım. Benim annem annem çok seviyor. Hep anneyi evde yapıyor.
Haberin olsa.
Babasının kucağındaydı. Arkada da 4 kişiydik. Dedim bana yanı ver Mustafa'yı dedim. Vermedi. Kucağımda gitsin seni rahatsız eder dedi. Mustafa'nın da bir şeyler huyu geliyor bazı. Mustafa direksiyona hırtlayınca o da kulağım sürüyordu. Dengeyi kaybetti. İnce suyun orada rahmetli kaza yaptı. O öldü. Sadece ben 16 yıl sonra dedim eşimin öldüğünü. Mustafa'da dikişler var. Komşularımız bakmış. Allah razı olsun Mustafa'ya da. İşte öyle böyle günler geçirdik. Maaşımız neyimiz yoktu babamızın. Allah razı olsun. Mustafa'nın maaş bağladı da öyle işte alıyor yiyor.
Abdullah'tan bahsedeyim ben. Abdullah benim şu beyaz önlüğüm ayakta duruyor. İçeri girdiğim zaman sınıfa ayakta duruyor. Yani hemen kollarımı sokuyorum. O kadar. Oğlum yapma, bir yaptı, iki yaptı, yeter artık hakkına giriyorum diyorum. Yani çok fazla hizmet ediyor. Benim sırtımdan montumu çıkarıyorum, hemen askıya asıyor. Arkadaşlarına çay saatlerimiz var. Çay saati sırasında herkesin çayını o doldurur. Yani o hayır diyor öğretmenim diyor. Yani diyor onlar diyor benim arkadaşım ben yapabilirim, benim için hiçbir sorun yok diyor. Birisi kömürü çekilecek. Kömürümü çek. Yani bu bir de karşılıksız. Bu kadar suistimal edilmiş. Ve ben bunu bana anlattığında olsun öğretmenim diyor. Ben diyor yapıyorum ama diyor olsun. Hayır dedim Mustafa, Abdullah dedim.
Elazığ'da taşıyordum. Bir tane yenge dedim. Dedi ki eve varın da para verin dedi. Ben de dedim ki tamam dedim, yani gelin buradan Geva'ya Galatasaray'a götür dedim. 3 milyon vereceğim dedi. Beni kandırdı. 1 milyon verdi.
Gitmiş bir eve hırsız tutmuşlar. Yardım için, soba kurmak için bir eve gidiyor Abdullah. Halıyı kaldırıyorlar hani kurum dökülmesin diye.
Halının altında para varmış. Parayı bulamamışlar. Para vardı Abdullah sen aldın diye. Almadım dese de çocuk evin kızı almış. Okuldan gelince söylüyor tabii. Ama Abdullah hırsız tutulmuş. Ailelerine kadar gidilmiş. Baya bir karışıklık yaşanmış. Ben diyor iyilik yaptığım halde diyor bana diyor bir de hırsız tuttular öğretmenim diyor. Yani o şekilde yaralı bir şekilde anlattı bana.
Patates sattım gelem. Pazarda. Pazarda patates satınca çok iyi para verdi. Ondan sonra bir de gel şimşekten korktum. Hava çaktı ya. Orada korktum, ondan çıktı diye. Orada yoksa orada da iyi çalıştım. Ondan sonra baktım ustam bizim ev sahibi yavanı açtı, dükkan açtı. Oraya giydim. Oradan çıktım hemen oraya giydim. Orada çalıştım. Bayağı da oradan da para kazandım. Ondan sonra orada işte şey yaptım, kaymak satıyordum. Bana kaymaktı diyorlardı. Kaymağımı çağırdı ya. 3-4 kişi. Paramı verme diye, yediye kaymağımı, paramı verme diye.
Sarım biraz biraz yani iyiye doğru gidiyor. Eskisi gibi de değil yani. Ölmeyi düşünüyorum ama durum iyi değil. Çocukları oralar olursa amacım da gayem de ona da katkıda bulunmak.
Hırçınlığı yani gitti diyor. Ailesi de o şekilde söylüyor. Yani Çini'ye başladı başlayalı hani bir meşgalesi olması çok güzel bir şey. Çocukların uğraş olması çok güzel. Bir de kendini unutuyor diyor yaparken diyor. Ben diyor, evdeki o hırçın halleri kalmadı diyor. Lütfen bitmesin diyor mesela ailesi.
Mobilyacıda çalışıyordum. Gece, bizim gel sanayinin orada, akma bir yerde. Önce sigarayla başladık. Yani sigara içmeye başladı diye. Ben dedim içmiyorum dedim. Ondan sonra dedi, yok iç dedi. Sen içmen de biz de içmiyoruz dedi. Yok dedim, sevmedim dedim. İyice içelim yoksa ustaya diyeyim dedi. Ben ustaya dedim. Ben çıkıyorum dedim. Niye çıkıyorsun dedi. Yok dedim, bu bana yaramadı dedi. Çıktım. Oradan da çıktım. Aşağı mobilyacıya girdim. Uğur mobilyacı var. Çarşının içinde. Oraya da girdim. Orada da çok fena başıma bela geldi. Dolabın içinde para vardı. Ben dedim dükkan anahtarını ben alayım dedim. Belki dedim müşteri gelirse dedim ben açayım dedim. Benden sonra birine daha bir kişiye vermiş. O gelmiş o açmış. Onun adı da Abdullah ya. Ondan sonra o açmış, o almış parayı. Tüm hepsini o almış, benim üstümde kaldı. Ben dedim ödeyemem dedim. Bu kadar para nasıl ödeyeceğim ben dedim. Düşündüm ettim ben almadım dedim. Çok ağladım ama.
Haftanın 5 günü geliyorum. Öğrencilerimle tam 7 saat beraberiz. 7 saat boyunca onların o engellerini görüyorum. Mesela bizi bazı zaman güldürdükleri halleri var, bazı zaman da ağlattıkları halleri var. Yani güler misin ağlar mısın denecek hale geliyoruz biz. Sınıf ortamında çok şeyler yaşıyoruz. Ama herkes evine dağılıp gittiğinde ben de evime giderken inanın yürüdüğüme, bakabildiğime, düşünebildiğime şükrederek gidiyorum en başta. İnsanlara bakış açın değişiyor. Daha merhametli ya da sorunları görmemeye çalışıyoruz. Hani bardağın dolu kısmını görür gibi oluyorum. Gerçekten de öyle yani ayaklarına bakıyorsun, ayakların yürüyebiliyor, ellerini tutabiliyor. Yani en önemlisi de zihin. Yani düşünebiliyorsun, mantıklı davranabiliyorsun. Bunlara eve gidesine kadar bir muhasebesini çekiyorum kendimde.
Gazi var bir tane. Gelmedi o. Ondan inat yapıyorduk. İyi ben yapayım diyordu. Gazi'yle de iddiaya giriyordu. Gazi dedim iddiaya girmeye dedim. Ondan beri boya bozulmaya başladı. Dışına atmaya başladı. Ama dedim Tanrı'yı yapamıyor. Öyle ben kendiniz yapın diyor ya. Yarın bir de onu deneyeceğim tek başıma. Yarın bir de onu deneyeceğim, tek başıma yapacağım.
İlk destekçilerimizden birisi Kaymakam Bey'di. İşte çok güzel olacağını hani olumlu buldu. Daha sonra kursumuzu ziyaret etti. Dedi engellilere bir bakalım. Ben davet ettim kendilerini. Geldiğine çok memnun oldu. Çok olumlu karşıladı.
Gerçekten de güzel çıkmış dedi. O bir tane resimli tabağım vardı. O da çok güzel çıkmış dedim. Öyle dedim. Öğretmen çok güzel gidiyor dedi. Bu kere de öğretmen dedi ki dersi söyledi. Gözüme daha iyi girdin dedi. Hay, Abdurrahim dedi. Hale öğretmen bugün. Ben de sağ ol öğretmenim dedim. İç dışına da asmamış dedi. Yani dışına da asmamış dedi.
Abdullah'ın beyin yaşı belki 10 yaşında kalacak ama hep öyle devam edecek. Down sendromu hiç bitmeyecek. Yine ömür boyu öyle devam edecek. Mehmet'in bedensel rahatsızlığı da yine aynı. O şekilde devam edecek. Ama bunlar çok iyi çocuklar. Yani dünyanın en iyi çocuklar.
Arkadaşlar şöyle duvarı açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu uyarıyor. Aman ayağım deprem oluyor, hemen ya dışarıya çıkıyorsunuz ya da masanın altına saklanıyorsunuz. Böyle sallanıyor bu. Hadi sallansana.